Arkadaşlar selamlar, ben Deniz Duman. Google reklamları eğitimine devam ediyoruz. Bu videomuzda da reklam uzantılarından bahsetmeye devam edeceğiz ve bu videonun konusu yer uzantısı olacak arkadaşlar. İlk etapta yer uzantısı neye benziyor, ne işimize yarar, neden kullanmalıyız ve kullanmamız için gerekli olan şartlar nelerdir? Bunlardan bahsetmeden önce yer uzantısının bir örneğine bakalım istiyorum arkadaşlar. Hemen buradan bir e, anahtar kelime girip çıkan reklamlardan inceleyelim. Ne yazalım? E, yabancı dil kursu, e, yabancı dil kursu Muratpaşa diyelim. Aratalım. Şimdi çıkan reklamları inceleyelim arkadaşlar. E, bakalım nasıl reklamlar çıktı. Şurada bir reklam çıktı. Bunda yok. Mesela bunda var. Şimdi şu görmüş olduğunuz pin arkadaşlar yer uzantısını bize tarif ediyor. Yani biz buradaki linke tıklarsak eğer Duru Dil Kursu'nun olmuş olduğu lokasyona haritalar üzerinden bir rota çizecektir. Şimdi biz buna tıklamayalım, bütçesini harcamayalım. Hemen şuradan şeye bakalım. Duru Dil Kursu diye yazalım. Bakalım nasıl bir rota, yani hangi haritada nasıl gözüküyor. Duru Dil Kursu Muratpaşa diyelim. E, çıkar muhtemelen karşımıza hemen. Şimdi bakın burada e, görmüş olduğunuz yere yol tarifi alalım. Ve açılan haritada bu Duru Dil Kursu'nun olduğu yeri görelim. Evet, Duru Dil Kursu arkadaşlar harita üzerinde e, lokasyonu e, şuradaymış. Bakın burada pinleri var. İşte işletmeler burada kendi yerlerini pinleyerek belli edebiliyor. Belli ettikten sonra da reklamlarında arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz e, pini kullanarak kendi işletmelerinin yer uzantılarını yapabiliyorlar. Burada siz bir çiçekçi olabilir, bir e, restoran olabilir, bir paket servisi yapan, bir hizmet veren bir e, işletme olabilir. Bu gibi yerlerin e, yer uzantısının olması çok önemlidir. Çünkü kullanıcıların sizle doğrudan hızlı bir şekilde temas etmesini sağlar. Ya da bir pet shop olabilir, hiç fark etmez. E, o nedenle arkadaşlar eğer siz hizmet türünde e, bir hizmet veren işletmeye danışmanlık verecekseniz, reklamlarını yönetecekseniz kesinlikle ve kesinlikle yer uzantısı sizin e, taviz veremeyeceğiniz, kesinlikle kullanmanız gereken bir e, özellik. O nedenle bunu kesinlikle kurmalısınız. Buraya bastığımız zaman arkadaşlar işte hemen karşımıza bu şekilde bir e, alan oluşuyor. Şimdi gelelim ikinci konuya. Neye benzediğini gördük. Şimdi bunun neye benzediğini gördük. E, hangi uzantı tipinin e, yer uzantısı olduğunu anladık. Ne işe yaradığını da anladık. Neden kullanmamız gerektiğini de anladık. Şimdi bunu nasıl kuracağımızdan bahsedelim arkadaşlar. Bunu kurmadan önce My Business hesabı açmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk videolarımızı izlediyseniz arkadaşlar burada bu konudan bahsetmiştim. Yine tekrarlayayım. Google'da arama ağı reklamlarında biz yer uzantısı kullanacaksak eğer My Business hesabımızın olması gerekiyor. My Business hesabı olanlar buralarda bu şekilde pin kurabiliyorlar ve e, onlar yer uzantısı çıkabiliyor arkadaşlar. Eğer sizin My Business hesabınız yoksa maalesef yer uzantısını açamayacaksınız. My Business hesabınızı nasıl açacağınızı, özelliklerinin neler olduğuyla alakalı da e, daha önceden videolarımızı çekmiştik. Takip ederseniz başlıklardan o ilgili videoyu bulabilir.
Ve o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi biz bu e, bir müşterimizin hesabı, bu kendi hesabımız değil. E, burada My Business hesabı var mı bilmiyorum. Yoksa da biz kendimiz e, kendi My Business hesabımızı yazabiliriz. Hiç sorun değil. Şimdi gelelim nereden yapıldığına. Yine arkadaşlar reklamlar ve uzantılar sekme kampanya bazındayız şu anda. Reklamlar ve uzantılar alanından uzantılar kısmına tıklıyoruz. Daha sonra artı seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Artı seçeneğine tıkladıktan sonra zaten burada yer uzantısını görebileceksiniz. Hemen yer uzantısına tıklayalım. Şimdi burada hesap bul, bildiğim bir hesaba bağlı diye bir seçenek var. Burada bakalım. Zaten daha öncesinden kaydetmişiz bunu. Ve bu hesabın My Business'da bir yeri varmış arkadaşlar. Hemen buradan da bakalım. Enza Yapı diyelim. Zaten kenarda çıkacak alanı. Enza Yapı bakın burada yol tarifini de alabiliriz. Web sitesini de görebiliriz gibi My Business'da bir hesabımızın olduğunu gösteriyor. Hemen buradan ilgili hesabı seçelim arkadaşlar. Mesela ben bunu seçtim. Buradan aynı şekilde ön izleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada dört nokta altmış dört kilometre bilmem ne bilmem ne diye adresimiz bu şekilde gözükecek. Şimdi bunu tıkladıktan sonra arkadaşlar devam diyebiliriz. Ayrıca eğer burada hesabınız yoksa başka bir insanın hesabını bağlayacaksak yine buradan bağlayabiliriz. Ve ben kendi hesabımı buraya bağlayabilirim. Ve bunu bağladıktan sonra My Business hesabına girip bağlı hesaplar sekmesi altından gelen talebi kontrol etmem lazım arkadaşlar. Ben burada kendi hesabımı bağladığım zaman benim My Business hesabıma bildirim gelecektir. Orada onaylamam gerekiyor. Şimdi hesabımız zaten varsa devam ediyoruz. Buradan e, ilerleyelim. Konumu kullanma isteğiniz e, bu adrese gönderilmiştir. İsteğiniz onaylandığında işte bu adres Google benim işletmem hesabında konumlar reklamınızı yer uzantıları olarak gösterilmeye uygun olacaktır diyor. Bu adresten bir onay e, mailini aldığımız zaman reklam uzantımız da e, onaylanmış oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda diğer uzantı çeşitlerine devam edeceğiz arkadaşlar. E, şimdilik hoşça kalın.